Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, biz bir arabanın içindeyiz. Şu an araç inceleme videosu çekiyoruz. Ela, araba inceleme videosu çekiyoruz değil mi?
Evet. Sonra da kum ayağına diyeceğim.
Sonra da kum oldu. Şöyle bir küçük minibüsümüz var.
Hadi.
Bu kadar. <laughs> Yanında bir köpeğimiz var. Adı Scooby-Doo. Emre köpekle çok iyi anlaştı. Ela direksiyonu çok güzel kullanıyor. Arabamız küçük ve mavi. Şurası oyun alanı galiba. İçeride bir oyun oynama yeri var. Emre'cim, tuşlara bas canım. Bas canım tuşlara. Hı. Orada renk renk tuşlar var. Yeşil tuş yanıyor Ela'cığım. Yeşil renk yanıyor.
Anne.
Efendim canım.
Ben acaba yemekler midem inmiş midir?
Şu an inmemiştir. Eğer yemeğin üstüne oyun oynarsanız mideniz bulanır. Ne oldu oğlum? Evet, orada bir oyun alanı var. Araba bir parkurda geçmeye çalışıyor. Arabayı devirmeden onu hareket ettirebilmelisiniz. Varış noktasına ulaştırabilmelisiniz. Evet. Emre bayıldı Scooby-Doo köpeğine. Diğer açıdan da çekelim şöyle minibüsümüzü. Şöyle. Şöyle bir minibüsümüz var. 1988 model arkadaşlar. Merhaba Scooby-Doo'cum, nasılsın? Ver bakalım patini, ver bakalım. Nasıl gidiyor çocuklar? Minibüsün arkadan da biniliyor galiba. Aa, bu arka tarafta boşmuş. Evet, bütün tuşlara basabilirsin Emre. Özellikle yeşil ışık yanıyor. Neden acaba?
Yavaş yavaş.
Çok da hızlanmayın. Trafik kurallarına uyalım, uymayanları uyaralım çocuklar. Merhaba Sukap.
Birazcık hızlı.
Hayalet avcılarının arabası bu. Bilmeyen çocuklar olabilir. Evet Emre. Ablana destek atarak minibüsü güzelce kullanın bakalım. Burada da bir ekranımız var arkadaşlar.
Atar mısın? Hızlı birazcık.
Çocuklar arabayla hızlı gitmesin diye uğraşıyoruz tabii ki. Evet, Emre heyecanlandı.
Durmasını istiyorum. Dur tamam. Dur.
Emre çok heyecanlandı. Ne oldu oğlum? Ne oldu canım? Evet, Skap çok mutlu gözüküyor. Muavin bölümünde oturmuş. Tasmasıyla beraber. Patileri de çok tatlı. Evet. Emre de hayran kaldı.
Babam şunu
Arabanın üzerine çıkmak yok ama Ela'cığım. Arabanın üzerine çıkmak yasakmış. Tehlikeli olabilir çocuklar için. Evet canım.
Eyvah! Kaza yapacağım.
Şöyle bir son gösterelim ve kapatalım.
Aa.
Dolmadı mı oğlum? Aa, şimdi kaldırınca gidiyor kumlar. Bakın gitti. Ela sen ne yapıyorsun orada peki?
Bunu dolduruyorum. Sonra bu koca kamyonuna dök.
Büyük dev kamyon. Emre sen bu kamyonun içine oturabilir misin?
Ben oturabilirim.
Acaba sığar mısınız? Bir dene bakayım, sığar mısın? Yavaş yavaş. Ela Emre'nin gözüne gelmesin balım. Şöyle kamyonunu istersen kaldır, direkt devirebilirsin. Bak şöyle yapabilirsin. Şunu şöyle. Uuu, kamyon devrildi.
Azıcık içine kum koyayım.
Herkese selam arkadaşlar.
Ben hastayım.
Ela bugün hasta, sesi de çok çıkmıyor. Onun için şöyle bir şifalı çay yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar çayın içine ne koyduk biliyor musunuz? Ela'nın biraz boğazı yumuşadı, kendine geldi, düzeldi galiba biraz. Çayımızın içine yaklaşık bir tüme yakın limon sıktık.
Anne, bana yine aynı bir daha yapar mısın bundan sonra?
Efendim. Yaparım kızım. Bu Ela'nın ikinci bardağı arkadaşlar bu arada.
Anneciğim, anneciğim, anneciğim.
Canım.
Bu da bittikten sonra öbürsü de bittikten sonra bir daha yap.
Çok da abartmayalım.
Çok
Sonra sabah öğle akşam içeceğiz ki boğazın yumuşasın diye böyle yudum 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 abartmadan. İçerisinde bir tüme yakın limon var. 2 su bardağına bir tüme yakın limon koyduk. 2 tatlı kaşığı kadar nane. 1-2 tatlı kaşığı kadar da bal koyduk çocuklar. Çok iyi geldi Ela. Boğazını yumuşattı. Sabahleyin öksürük krizi gibi böyle çok öksürdü, öksürdü, öksürdü. Benim de aklıma hemen bunu yapmak geldi. İnşallah düzelir. Şöyle dibinde de naneleri gözüküyor bakın. Siz de eğer hasta olursanız bu tariften anneniz yapar.
Evet.